Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mısır'a Kıptilerin kralı Mukavkıs'a da Hatip bin Ebu Beltea'yı gönderdi. Hatip mektubu alarak yola koyuldu. Hatip Mısır'a Mukavkıs'ın yanına gelince mektubu ona verdi. Mukavkıs okumaya başladı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhammed bin Abdullah'tan Kıptilerin kralı Mukavkıs'a selam ve hidayeti erenlerin üzerine olsun. Seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman ol. Sana iki kez haber veren Allah'a teslim ol. Eğer inanmazsan, Kıptilerin günahı da senin üzerine olur. Ey ehli kitap! Sizin ve bizim aramızda eşit olan kelimeye gelin. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim ve ona hiçbir şeyi ortak tutmayalım. Eğer yine yüz çevirirlerse şöyle deyin, şahit olun biz muhakkak Müslümanlarız diye. Mukavkıs şöyle dedi. Eğer o bir peygamberse niçin kendisine inanmayanlara ve karşı çıkanlara beddua etmiyor? Hatip şöyle cevap verdi. Sen İsa bin Meryem'in Allah'ın Resulü olduğuna inanmıyor musun? Kavmi onu öldürmek istediğinde o, Rabbinin katına çıkana kadar onları helak etmesi için dua etmemişti. Doğru söyledin, sen hikmetli sözleri konuşan bir kişiye benziyorsun. Hikmetli söz konuşan elçisin diye cevap aldı. Hatip şöyle devam etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a çağırdı. Kureyş ise ona işkence etti. Yahudiler ona düşman oldu. Musa'nın İsa'ya haber verdiği gibi İsa da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi haber vermiştir. Tevrat ehlinin İncil'e inanmaya davet edildiği gibi o da bizi Kur'an'dan başka bir şeye davet etmiyor dedi. Mukavkıs Hazreti Hatip'e ikramda bulundu. Dönerken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hediye olarak Mariye ve Şirin adında iki cariye ve birçok elbiseler ve büyük hediyeler gönderdi. Elçiler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına döndüler. Aradan çok geçmeden İran, Şam ve Mısır halkı İslam'a girdi. Bu ülkelerin krallarına elçiler göndererek İslam'a davet edilmişlerdi ve bu davet yavaş yavaş neticesini veriyordu.